Keşke gitmeseydim Burcu. Ben sana dedim beni istemiyorlar, gitmeyeyim dedim. Oğlu ağzına geleni söyledi bana.
Murat sana borçlandı hayatım. Bir de o açıdan düşün.
Nasıl borçlandı?
Şimdi soğuk soğuk saldo diyebilirlerdi. O zaman ne yapacaktın? Soğuk yaptılar diye arıza mı çıkartacaktın? Murat seni onlara karşı savunamadı. Senin gönlünü alması gerekiyor. Eline bir fırsat geçti. Bu fırsatı avantaja çevir.
Yapma Allah aşkına Burcu'ya, ne avantajı?
Anne seni kim üzdü, babam mı?
Kimse üzmedi beni aşkım. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
Babam seni çok üzüyor değil mi anne?
Hayır anneciğim, hiç üzer mi babam beni?
Üzülme ne olur anne. Sen üzülünce ben de çok üzülüyorum.
Üzülmüyorum anneciğim. Üzülmüyorum güzel kızım. Gel. Gel yanıma biraz gel. Ha?
Yeşim, canım sana bir link yolladım.
Ne linki?
Sen bir bak, sonra konuşuruz. Hadi.
Astral Rehber Madame Dalida. Bu ne şimdi ya? Canguri yolculuğu araya giren kara çalıları etkisiz hale getirmekte en etkili olan astral seyahattir. Madame Dalida tarafından astral enerjiler vasıtasıyla yapılır. Ancak tehlikelidir. Karaçalı olarak gösterilen kişinin hayatını kaybetmesi ihtimali vardır. Bu nedenle Canguri astral seyahati talep edilmeden önce dikkatle düşünülmesi tavsiye edilir.
Aç be Yeşim, aç hayatım ya.
Heh, gel canım, gel. Eline sağlık. Açtım linki. Bak. Şimdi bu cadının bir adet fotoğrafı, doğum tarihi, anne baba adı.
Nereden öğreneceğim ben bunu?
Öğreniriz hayatım. Bir tane şahsi eşyası.
Nasıl şahsi eşya?
Yani ne bileyim işte toka olur, çorap olur. Kendine ait bir eşyası. 2 adet saç teli.
Burcu ben saç telini nereden bulayım?
Ya buluruz Yeşimciğim, dur. Biri kırmızı, biri siyah, 2 adet uğur taşı, bir adet kamış kalem, fındık isinden yapılmış siyah mürekkep gerekmektedir diyor.
Yok Burcu, ben bunları bulamam.
Yeşimciğim bunları sen bulmayacaksın zaten. Bunlar Madame Dalida tarafından temin edilecektir diyor. Bak sen sadece neye buluyorsun? Sen sadece şahsi eşyası, 2 adet saç teli, anne baba adı, bu kadar.
Bir arkadaşım o kadar memnun kaldı ki Yeşim. Bir ara konuş, istemezsen şey yapmasın, vazgeçersin.
İyi. Arayayım bari.
Şurada numara.
Buyur anneciğim.
Sağ ol tatlım.
Astral rehber Madame Dalila'nın telefonu.
Merhabalar. Ben Madame Dalida ile bir konu hakkında konuşacaktım da görüşebilir miyim acaba?
Madame Dalila astral yolculukta şu an. Şimdi görüşemezsiniz.
Ne zaman görüşebilirim? Hatta yüz yüze görüşsek çok iyi olur.
Bükreş'te misiniz?
Hayır, niye?
Biz Bükreş'teyiz çünkü. Madame Dalila Bükreş'te yaşıyor.
O zaman nasıl yapacağız astral rehberliği?
Online, görüntülü arıyorsunuz.
Aa, oluyor mu öyle?
Tabii, bugün mü görüşmek istiyordunuz?
Online'sa olur tabii.
O zaman ben bir bakayım çünkü Madame Dalila çok yoğun. Günde en fazla iki kişiye rehberlik ediyor.
Ne kadar beklerim?
Ben bir programa bakıyorum. Birisi randevusunu ertelediği için bugün görüşebilir sizinle.
Ay çok iyi olur. Çok iyi olur. Ne olur beni bekletmeyin. Peki bir şey daha soracağım. Ücreti ne kadar?
Siz hangi seyahat için aramıştınız?
Canguri. Canguri seyahati.
Yalnız o oldukça pahalı bir seyahattir. Etkisi çok güçlü olduğu için.
Ne kadar?
$1000.
Aa, $1000 çokmuş. Benim bir düşünmem lazım.
Tabii tabii siz düşünün. Yalnız ücreti bugün yollamazsanız 2 ay sonra randevu yazabilirim.
Ya bir şey soracağım. Kredi kartına taksit yapabiliyor musunuz?
Evet, 8 taksit yapıyoruz.
Bir de ekstra de yazmaması gerekiyor astral seyahat diye. Çok önemli. Eşinin haberi yok.
Yok yok, hiç problem değil o. DLD psikolojik danışmanlık olarak kesiyoruz.
Hı, tamam.
Nasıl yapalım o zaman? Yazayım mı?
Yani bana biraz ücreti yüksek geldi. Ben bir düşüneceğim, arayacağım sizi.
Düşünecekmiş.
Düşünsün bakalım.
$1000 çok Burcu.
Çok mu? Yeşim seni ne kadar büyük bir dertten kurtaracağının farkında mısın? Ayrıca taksit de yapıyor kredi kartına.
Murat ekstrede görünce ne diyeceğim peki?
Bunaldım diyeceksin hayatım. Psikoloğa gittim diyeceksin. Ne var bunda? Ya sen çektiklerini ne kadar hızlı unutuyorsun. Neler çektin? Daha dün yaşattıkları bile yeter sana.
Gerçekten işe yarayacak mı?
Aa, yarıyor diyorum Yeşim.
Yok. 1000 dolar çok Burcu. Sen bilirsin Yeşim, ne diyeyim?
Efendim Murat.
Aşkım, evde misin?
Nerede olacağım başka?
Öyküyü okula gönderdin mi?
Yok, daha göndermedim.
Gönderme, gönderme. Yarım saate kadar sizi almaya geliyorum. Yeni evimize bakmaya gideceğiz.
Yeni evimize mi?
Tam hayal ettiğin gibi bir ev buldum bir tane.
Nasıl hayal ettiğim gibi.
Gidince görürsün canım. Bayılacaksın villaya.
Neyi hayal etmişsin Yeşim?
Bayılacağım bir villa buldum. Evi gezelim dedi. Tam hayal ettiğin gibi. <laughs>
Ay, çok güzel.
Ya Öykü'ye 5 dakika bakar mısın? Ben bir duşa girip geleyim.
Tamam tamam bakarım ben Öykü'ye, sen merak etme.
Teşekkür ederim. Öykü! Pembe elbiseni giy anneciğim.
Allah'ım gerçekten çıldıracağım. Ya villada oturmak senin neyine ya?
Yeşimciğim, hazırlandınız mı bir tane? Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ev bakmaya gideceğiz dedim ya.
Ya bakmayalım, boş ver. Gerçekten hem tadımız yok.
Aşkım tamam. Dün akşam üzüldüğünü biliyorum. Ozan ayıp etti.
Anneciğim sen tuvaletini yaptın mı? Hadi. Yolumuz uzun. Hadi. Ama sen karının yanında kaldın.
Çocuklarımın yanındaydım, karımın değil. Ayrıca benim karım sensin. Bunu bir kere daha söyletme lütfen bana. Bak Yeşim'cim, Yeşim'cim, aşkım. Çocuklarım yokmuş gibi davranamam ben. Kabullenmek zorundasın.
Çocuklarım beni kabullenmiyor ama. Dün Ozan'ın hakaretlerini duydun.
Aşkım benim. Annesi ölümle pençeleşirken kendini kaybetti. Bak ayrıca ikisi de kabullenecekler senin benim karım olduğunu, Öykü'nün kardeşleri olduğunu. Göreceksin. Güven bana. Hadi bir tanem. Hadi gidelim. Lütfen.
Ay.
Gel bakalım aşkım. Gel.
Baba niye geldik buraya?
Villa beğeneceğiz güzel kızım benim.
Villa ne demek?
Kocaman bir ev demek anneciğim. Harika bir ev demek. Saray demek. Ay Murat ya gerçekten villa mı alacağız?
Tabii ki hayatım. Hadi gezelim.
Hadi.
Gel.
Kolay gelsin. Ay inanamıyorum.
Güzel kızım, evimizi beğendin mi?
Çok beğendim. Ne zaman taşınacağız?
Ay gerçekten ne zaman biter burası Murat?
Hayatım en fazla 6 ay sürer. Tabii özel taleplerimiz olmazsa.
Ay olacak ama değil mi? Ben mutfağı gönlüme göre olsun istiyorum.
Hayatım, ne istersen öyle olacak.
Tarık Bey, kusura bakmayın geciktim. Bir müşterim vardı.
Önemli değil, önemli değil.
Gezmek ister misiniz?
Ay tabii ki çok isteriz. Bir de biz size bir şey soracağız. Bizim bazı özel taleplerimiz var. Mutfak, banyo gibi. Onları yaparız değil mi?
Tabii ki, olabilir, tabii ki.
Değil mi?
Efendim kızım.
Babaannem uyandı.
Uyandım. Çok sevindim, çok sevindim.
Murat, hadi gezmeyecek miyiz?
Peki kızım şimdi durumu nasıl? İyi mi?
İyi, iyi, çok şükür çok iyi. Doktor çok iyi dedi. Hadi gel, hadi gel, uyandı gel.
Harika, harika, harika. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Hepiniz orada mısınız?
<laughs> Buradayız, hepimiz buradayız. Bir tek Ozan yok.
Tamam, hemen onu ara, annem uyandı de.
Kim uyandı anne?
Masaldaki cadı kızım. Gel.
Kapatıyorum ben, tamam mı? Hemen geliyorum. Niye surat yapıyorsun gene?
Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum?
Ya hayatım ev burada kaçmıyor. Tekrar geliriz. Yani bu kadar surat yapacak ne var? Bak anneleri uyanmayacak diye korkudan ölüyordu çocuklar. Uyanmış işte. Niye gitmeyeyim?
Git git koşa koşa git. Hatta sen ne yap biliyor musun? Bize bir taksi çağır. Biz onunla gidelim, sen karına yetiş.
Yeşim.
Ne Yeşim ya? Çocukların 5 yaşında mı senin onların peşinden koşturup duruyorsun? Ölmemiş ki. Gözünü açmış. Allah Allah. Öyküyü okula göndermedin. Bizi buraya getirdin. Bir kat yukarı çıkmadan götürüyorsun geri.
Tamam gel gezelim ondan sonra giderim.
Ya istemiyorum.
Hay Allah'ım ya. Güzel kızıma akşam gelirken pasta alayım mı?
Eve gelecek misin ki? Niye kandırıyorsun çocuğu?
Ne kandırması canım? Geleceğim tabii.
Yürü kızım.
Yeşim.
Ne Yeşim? Hadi, hadi git Güzide'ne koş, hadi.
Bak Yeşim'cim saçmalıyorsun ama.
Kaç senedir çocuk eğler gibi eğliyorsun beni. Ben mi saçmalıyorum? Bizimle oyun oynamayı bırak artık. Bir şey yapacağın yok, bari hayallerimizle oynama.
Bir kat bile gezmedik Burcu. Salona bile bakmadık. Villa inşaat halinde, içeride birkaç kişi çalışıyor. Satış elemanı geldi bana şu broşürü verdi. Gelin gezdireyim size de, o sırada telefonu çaldı beyefendinin. Karısı uyanmış. Aman Allah'ım, bir sevinç, bir mutluluk. Gözün aydın babacımlar, geliyorum hemen. Aa, adam sevinçten yerinde duramıyor ya.
Ben gerçekten anlamıyorum. Yani şurada çiçek gibi karısı varken genç, güzel, fıstık gibi. Bu kadın da ne arıyor, ne buluyor?
Yok. Ben arayacağım Madame Dalida'yı. 1000 dolarsa 1000 dolar. Versin parasını. Psikoloğa gidiyorum diyeceğim. Moralim bozuk çünkü.
Yani bence de. Hadi ara.
Gel.
Anne sabahki kadın arıyor.
Aç aç konuş.
İnmiyoruz değil mi rakamı?
Yok canım. İyi söğüşleriz biz bunu.
Alo.
Alo merhabalar. Ben Madame Dalida ile konuşacaktım.
Siz sabahki arayan hanımefendisiniz değil mi? Madam arayacağınızı tahmin etmişti.
Öyle mi?
Saatini bile söyledi. Çok sıkıntılıymışsınız siz, öyle dedi.
Tahmin etti demek.
Hı hı. Hangi seyahatte?
Ben Canguri seyahati yapmaya karar verdim.
Zor seyahat.
Zor derken?
Ağır bir seyahattir yani.
Yani yapmamızı tavsiye etmiyor musunuz?
Yok, malzemeleri tam hazırlamanız lazım. Aksi takdirde etkisini göstermez.
Yok, ben onu halledeceğim.
Tamam o zaman siz malzemelerinizi hazırlayın, ödemeyi yapın, gerisini madam halleder.
İnternette yazan malzemeler değil mi? Şahsi eşya, 2 adet saç teli.
Evet, yalnız saç teli 2 tane olacak mutlaka.
Ya gerçekten bir yararı olur değil mi?
Tabii ki. İnternet sitemizdeki referanslara bakın isterseniz. Madame Dalida'nın bir danışanını arayabilirsiniz oradan.
Tamam. Ben kredi kartımı getireyim. Git. Kimse yok değil mi?
Yok, kimse yok evde.
Teşekkürler.
Benim cüzdanım nerede ya? Cüzdanımı aldık mı?
Almışsındır ya. Abi her şeyi aldık mı biz? Eksik bir şey yok değil mi?
Yok yok, eksik bir şey yok. Bak her şeyi aldım ben.
Ya Ümit abi ya, Hakim Hanım kabak tatlısını çok seviyor, onu da mı yapsak?
Kabak tatlısını çok seviyor da yapmayalım şimdi. Hasta kadına hafif tatlı yapmak lazım.
E tamam o zaman.
Zaten bin tane şeyle uğraşıyoruz. Anahtarı ver.
Ne oldu?
Aman ya. Aman Zeynep ya. Ya limonu unuttuk. Ben gideyim alayım dur.
Ya marketten sipariş veririz hadi abi.
Sipariş veremeyiz marketten. Çünkü ben o market siparişini beğenmiyorum ki. Ne getiriyorlar acaba? Çürük çarık şeyler getiriyorlar. Versin yani. Onu ben kendi elimle seçeceğim. Ondan sonra yapacağım işimi yani. Zeynep abicim sen şunları bir çıkar şimdi güzelce. Sebzeleri, meyveleri. Ben şimdi geliyorum bir elimi yüzümü yıkayayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi Ümit abi.
Geldik, geldik. Allah'ım yarabbim. Heh, çıkardın mı?
Onları da ver bana.
Bak şimdi. Bak geliyor.
Tamam mı? Her şey hazır mı?
Her şey hazır.
Hadi başlayalım o zaman.
Ah.
Anne arıyor.
Ah, aç aç.
Alo.
Merhabalar, Yeşim ben. Ben her şeyi hazırladım da sorun olan kişinin de kimlik bilgilerini mesaj attım.
Tamamdır. Dalida Hanım müsait olunca görüntülü arayacak sizi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Haydi. Ah.
Hadi.
Sağ ol.
Heh, arıyor. Merhaba.
Merhaba.
Canguri seyahati Güzide'yle mi yapılacak?
Evet, eşimin nikahlı eşi. Bizim nikahımız yok ama yani vardı da sahteymiş.
Açıklamana gerek yok. Astral alemdekiler kim olduğunu biliyor. Astral alemin yıldızları. Bir yol gösterin. Bir işaret verin.
Nihayet. Nihayet. Yeşim. Şimdi beni iyi dinle. Önce saç tellerini mum alevinde yak. Sonra asistanım sana bunun fotoğrafını gönderecek. Bunun aynısını beyaz büyük bir kağıda çiz. Karaçalı'nın şahsi bir eşyasına sar. Sonra toprağa göm.
Hangisi?
Küçük olan.
Tamam. Peki hangi toprağa, yani saksıya gömsem olur mu?
Olmaz. Ya bir parka ya da evinin bahçesi falan varsa oraya göm. Zaten bir aya kalmaz. Karaçalı ya kendi rızasıyla aranızdan çekilir ya da başına bir şey gelir. Tamam mı hayatım?
Madam Dalida çok teşekkür ederim. Bana nasıl bir iyilik...
Evet.
Ah.
Oldu bu iş.
Ne diyorsun?
Vallahi olacak galiba.
İnşallah geberir gider. Bana artık aramızdan çekilmesi yetmez.
Ah, bakalım neler olacak.
Geber Güzide, geber. Geber. Geber.